Bu gazozu bir Amerikalı verseydi beğenirdiniz değil mi? Bu gazozu bir yabancı verseydi beğenirdiniz değil mi?
Böyle yapıştıracağız Nuri abi.
What gele geleceksin lan? Burada mı gel? Geleceksin. Söyle. Kaldır. Kendi kafanı. Kaldır lan kaldır. Kaldır.
Hocam ne zaman bitecek?
Ne oluyor lan burada?
Çok lan kaçma. Ne mi oluyor lan?
Aa! Abi! Aa! Aa! Nuri abidir ya. Vallahi ayağım çok acıdı ya.
Dur daha sık şey geçmedi.
Abi ya.
Olan Müjdat bile böyle bağırmıyor be sen.
Anam yandı ya.